Markaj ekranlarından herkese merhaba. Timeline'ın yeni bölümünde, yeni stüdyomuzda sevgili Erinç Bilican ve ben Furkan Arslan karşınızdayız. Erinç abi hoş geldin.
Hoş bulduk Furkan. Ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? Seni sormalı.
İyidir, çok sağ ol. Nasıl yeni stüdyo?
Ben çok beğendim. Sence nasıl?
Yılan değil mi?
Yılan akıyor.
Aldık. Abim ödeyecek. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Beğendin değil mi?
Çok beğendim. İnşallah ya daha şu an ekranda göremiyorum ama çok güzel bir şey olacağına eminim. Yeni bölüm, yeni stüdyo. Hayırlı olsun diyelim. Başlayalım.
Başlayalım abi. Gündeme geçelim istersen.
Hadi geçelim.
İlk olarak Galatasaray Konyaspor maçını sormak istiyorum. Senden kısaca maç hakkında, oyuncu performansları hakkında ve maçın hakemi hakkında çok konuşuldu yine Halil Umut Meler. Kısaca bir yorumunu alayım.
Öncelikle hakemi konuşalım, bir tarafa atalım. Yani hakemin söyleyecek hiçbir şey yok. Hiç oynatmaya yönelik bir hakem performansı görmedik. Her dokunana faul çalındığı bir maç izledik. Ve üstüne beni en çok rahatsız eden neydi biliyor musun Furkan? 4-5 tane kornerde, yani normal korner mücadeleleri olmasına rağmen 4-5 tane kornerde korneri durdurdu. Gitti bir dakika uyarı yaptı. Döndü tekrar korneri attırdı. Yani bu kadar oynatmamaya yemin etmiş şey ya, 2012 Cüneyt Çakır yeniden şey oldu yani, <laughs> canlandı yani.
Zuhur etti.
Rams Park'ın ortasında böyle bir hologramla koydular resmen Cüneyt Çakır'ı.
<laughs>
Halil Umut Meler'in bu işte hakemlik tarzının değişmesine ben çok üzülüyorum. Çünkü ilk çıktığında böyle değildi Halil Umut Meler. Hatalarıyla, sevaplarıyla, günahıyla oynatmaya çalışan, böyle her şeyi çalmayan, çok daha tempolu maçlar yöneten bir hakemdi. Ama o da sağ olsun Türk hakemliğine ayak uydurdu. Bayağı oldu bu aslında Halil Umut Meler'in bu değişimi. 2 senedir falan böyle de son Konya maçında gördüğüm arşa çıkmıştı yani.
Şöyle bir haber de var. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi için de MHK'nin ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun Halil Umut Meler'i düşündüğü ve hazırladığı konuşuluyor.
Hı hı.
Bu performanstan sonra bu haber çıktı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok mantıklı biliyor musun? Yani federasyonun kafasının içine giriyorum. MHK'nın kafasının içine giriyorum. Çok mantıklı. Neden? Çünkü yabancı hakem getirmeyeceksen oyunun oynanmamasını isterim ben. Başım ağrımasın diye oyunun oynanmamasını isterim. Habire zart düdük zurt düdük bir performansla beraber hiç işte canımızın yanmayacağı, aman Ali Rıza Bey tadımızı kaçmasın şeklinde bir maç yönetmesini isterim. Ben olsam şu an MHK'nın başında. Onların kafasında olsam diyorum. Yanlış anlaşılmasın. O yüzden Halil Umut Meler son yönetimiyle beraber bayağı bence önemli bir aday benim için.
Peki oyuncu performanslarını da merak ediyorum. Yunus Akgün'ün düşen bir performansı var.
Hı-hı.
Keza Ahmet Kutucu ilk maçına çıktı Galatasaray formasıyla. Hem Ahmet Kutucu yorumunu hem de Yunus Akgün'ün bu düşen performansını sen neye bağlıyorsun? Bu konu hakkındaki yorumların neler?
Açıkçası ben genel kanının aksine Yunus'u beğendim Konyaspor maçında. Bir kere gerçekten bazı anlar vardı ki o anlarda gerçekten çok yıldızlı işler yaptı. İşte her ne kadar geç kalmış olsa da Osimhen'in offside'den iptal olan golünde verdiği pas. Sonra hem kademeye girip çok ciddi %100 bir golü engelleyip sonra dönüp ayak dışıyla Osimhen'i savunmanın arkasına kaçırdığı pas. Ya zaten aslında baktığın zaman 2 tane 3 tane golle sonuçlanabilecek yıldızlı iş yaptı. Bir de ben daha önceki maçlara nazaran Savunma yardımını ve alan kapatmasını çok daha etkili buldum. Yine hücum preste bence Fenerbahçe maçından bu yana yükselttiği o performansı yoktu hücum preste. Ama genel anlamda işte bekine yardım, alanı kapatma, biraz daha geri gelme konusunda Konyaspor maçında çok daha iyiydi. O yüzden ben genel kanının aksine Yunus Akgün'ü Konyaspor maçında beğendim. Ama şöyle bir durum var. Şimdi ileride mesela Tottenham maçında neyle övündük? Bu takımın inanılmaz bir hücum presiyle övündük değil mi? Yani ileride hem Yunus Akgün'ün hem de Mertens'in düşen hücum pres kalitesi bence o son dönemlerdeki aldığımız sonuçların neticesiydi yani.
Yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray'ın iptal olan golünde de duran topu Yunus Akgün kullanmıştı.
Doğru, evet.
Ahmet Kutucu'yu sorayım Erinç abi.
Hı hı.
İlk maçına çıktı, taraftarıyla buluştu.
Evet.
Hem Ahmet Kutucu transferini nasıl yorumlarsın hem de ilk maç performansını?
Yani Ahmet Kutucu Eyüp'te izlediğimiz Ahmet Kutucu olarak bence çok faydalı olacaktır. Ama tabii ki gelmeden, oyunu oynamadan, bu oyuna ne kadar adapte olacağını görmeden bunu söylemek imkansız. Her zaman söylüyorum, transfer önce bir şeydir yani. Her zaman transfer bir değerlendirmesi bir önyargıdır. Kesinlikle. Yani bugün işte Zaha da önyargıydı. Ne bileyim Tete de önyargıydı. Önyargı olarak ne diyoruz mesela? Zaha geldiğinde memnun olmayan var mıydı?
Yoktu.
Yoktu değil mi?
Evet.
Hem Fenerbahçeliler o dönem yönetimlerine çok ciddi tepki gösterdiler. Çünkü niye? Arkadaş, Premier Lig'in yıldızı çaptan da düşmemiş bir şekilde buraya geliyor. Yani ne olursa olsun Zaha çaptan düşmemiş bir şekilde geldi.
Doğru.
Çaptan da düşmemiş bir şekilde gelmesine rağmen burada hiçbir varlık gösteremedi. Varlık gösteremediden kastım da yani 4-5 tane maçı aslında Zaha tek başına aldı. Ama işte Zaha'dan beklediğin maç almaları onlar değildi ya. O yüzden memnun olmadı. Transferin değerlendirmesi oynamadan, sezon bitmeden bir ön yargıdan ibarettir. Ahmet Kutucu da zaten ilk maçı bir kere çok heyecanlıydı. O kesin. Yani çok belli etti heyecanlı olduğunu. İşte bu kadar müdahalelerde geç kalması, topu biraz ayağından aşması falan biraz şeydi. Heyecanına delalet işlerdi. Bir maçla bu değerlendirilemez hiçbir şekilde. Zaten 77'de mi girdi? 70'te mi girdi?
O civarlarda.
O civarlarda girdi. Zaten değerlendirilemez. Şimdi senle eski stüdyoda Sara'nın ilk iki maçından sonra yaptığımız konuşmayı hatırla.
Tam onu söyleyecektim. Gabriel Sara da ilk geldiğinde performansıyla çok eleştirilmişti ilk maçında ve sen de aynen şu cümleyi kullanmışsın daha çok erken.
Çok eleştirilmişti. Evet. Hı hı.
Şimdi Ahmet Kutucu için de aynısını söylüyorsun.
Evet öyle. Olumlu anlamda da erken olur bak. Çok net söyleyeyim onu. Ahmet Kutucu çıkar. Bir sonraki haftalar şov yapar iki tane maçta. Onun için de erken. Bir sezonu bitirsin herkes. Sezona bir yayılsın o performans. O zaman söylenir. Transfer mi değil mi? Katkı veriyor mu vermiyor mu?
Konyaspor maçıyla Fernando Muslera da 429. maçına çıkmış oldu. Metin Öztürk kendisine bir plaket de takdim etti. Metin Öztürk'e geleceğiz. Ve Bülent Korkmaz'ın Galatasaray formasıyla en fazla maça çıkan oyuncu olma rekorunu kırdı.
Muazzam bir şey ya.
Geçen hafta egale etmişti. Bu hafta kırdı.
Yabancı olarak yapması bunu çok enteresan.
Evet. Maç sonunda da bir açıklaması vardı. Sorulmuştu Muslera'ya bu. 429 maç. Bu aynı zamanda sona geldiğimiz anlamına geliyor şeklinde konuştu.
Duygusalı vermiş.
Kiev maçında bir reaksiyon gördü.
Protesto.
Daha sonrasında taraftar maçtan önce Muslera'yı tribüne çağırdı. Hem Muslera hakkında neler söylemek istersin, hem bir eleştiri geliyor, bir övgü geliyor, tekrar taraftar tribüne çağırıyor. Bu olayları nasıl değerlendirirsin? Ve açıklamasını tabii ki.
Şimdi bir eleştiri geliyor, bir övgü geliyor var ya, bunlar çok normal şeyler. Çünkü zaten bence tribün Muslera'ya kıyamadığı için zaten bu kadar geç bir reaksiyon verdi. Yani normalde başka bir oyuncu olsaydı, başka bir kaleci olsaydı Muslera'nın yerinde, örnek veriyorum 2 senelik kaleci olsaydı, bence çok daha haftalar önce o reaksiyon almıştı. Hiç şey değil, tasvip etmiyorum kesinlikle. Ama haftalar önce bu reaksiyon alınmıştı. Kıyamadığı için Galatasaray taraftarı hem kaptanına hem aradaki ilişkiye kıyamadığı için, nasıl?
Emektar. Emektar.
Tabii. Kıyamadığı için bu kadar gecikti. İşte orada da öbür tarafta da kıyamadığı için de hemen arayı düzeltmeye çalıştı. Ben hala söylüyorum, burada Muslera'nın da bir adım atması gerekiyordu önden. Ben onu görmek isterdim açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Kendisi kaptanımızdır. Büyük kaptandır. Bu takımın, ya düşünsene, tarihin en çok maça çıkan oyuncusu oldu yani ligde. Muhtemelen işte Avrupa'da biraz ilerlersen orada da bir şey en çok maça çıkan olacaktır yani.
Kırar. Öyle bir rekor varsa orada da kırar.
Belki orada Bülent Korkmaz vardır. O rekorun başında yine.
Hı hı.
Bülent Korkmaz vardır. Ama dediğim gibi yani herkes birbirini affetmek için zaten çok istekli, hevesli yani. Taraftar Muslera ilişkisinde.
Peki bu aynı zamanda sona geldiğimiz anlamına geliyor açıklamasıyla ne anlamalı taraftar?
Çünkü artık doğru yerde ayrılmayı bilmek lazım. Ben bunu geçen sene söylemiştim. Doğru yerde ayrılmayı bilmek lazım diye. Şimdi Madrid Ramos'u gönderiyor. Barcelona Xavi'yi gönderiyor. Iniesta'yı gönderiyor. İşte ne bileyim Buffon'u gönderiyor.
Messi bile gitti.
Ya Messi gidiyor. Yani düşün, bak o dönemler yani bunu doğru zamanda vedalaşamazsanız, ilişkilerde de böyledir. Doğru zamanda vedalaşamazsanız birbirinizden nefret edersiniz. Toksik bir ilişki haline alır o. İşte hakaretler başlar, küçümsemeler başlar, tahammülsüzlükler başlar. Olur yani. Halbuki mesela hepinizin hayatında başınıza gelmiştir yani. Böyle sakız gibi uzatırsın bir ilişkiyi, tamam mı? Ya halbuki 6 ay önce ayrılsan mesela ikiniz de birbirinizi iyi hatırlayacaksınız. Sakız gibi uzatırsın böyle. Kavgalar, gürültüler falanlar filanlar. Ya Allah belanı versin, seni bir daha görmek istemiyorum diye ayrılırsın yani. Öyle olmadı mı hiç hayatında Furkan? Hadi biraz <laughs> ilişkilerden de konuşalım. Ne diyorsun? Hiç olmadı mı hayatında?
Oldu. Oldu. Dürüst olayım.
Şimdi yani öyle bir şeyleri konuşabilecek durumda değilsin gibi geliyor bana ama.
Ama şunu da sormak istiyorum sana. Sana şunu da sormak istiyorum.
Evet.
İki taraf birbirini seviyorsa bunu cesaret etmek çok zor.
Çok zor kesinlikle. Ama işte yaşamak cesurların hakkı.
Risk almak gerekiyor bazen diyorsun.
Evet.
O zaman bu sezon Muslera'ya veda edilmeli mi?
Kesinlikle edilmeli. Yani veda, çok güzel bir veda edilmeli hatta. Çok güzel bir veda edilmeli. Yoksa bir sene sonra yine bu şekilde devam eder ve yine sene başında bunları yaşıyor olursak hakikaten bence Muslera isminin efsaneliğine saygısızlık budur bence.
Gelecek sezonda zaten 40 yaşında olacak artık Muslera.
Tabii ki.
Geçen haftaki bölümde seninle ne konuşmuştuk hatırlıyor musun?
Söyle.
Olası bir Konyaspor galibiyetinde Metin Öztürk'ün açıklama yapacağını tahmin etmiştik seninle birlikte.
Yani çok şey tahmin değil tabii ki bu. Hani oranı düşük bir tahmin olduğu için. <laughs>
Konyaspor'dan alınan 3 puandan sonra Metin Öztürk açıklamalarda bulundu. Şunları söyledi Metin Öztürk. Biliyorsunuz yarı otomatik offside sistemi var. Bir offside çizgisi çekildi. Pası veren Barış Alper, gole atan Osimhen ama offside çizgisi Abdülkerim üzerinden çekildi. Yarın ikinci sıradaki rakibimizin maçı var. Göztepe biliyorsunuz bizimle dişli bir maç oynadı. Çok iyi bir takım. Avrupa hayalleri var. İnşallah maçın hakemi Fenerbahçe'yi eze eze yendiğimiz maçtaki hatayı tekrarlamaz şeklinde konuştu Metin Öztürk.
Evet. Bu arada öncelikle ben Okan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum.
Sürekli
Okan Hoca'ya ve futbolculara. Sahada gösterdikleri gayret sayesinde çok özlediğimiz Metin Öztürk'e kavuştuk. Metin Öztürk'ten <laughs> açıklamalar geldi. Gerçekten çok özlemiştik kendisini. O yüzden kendisini bizle buluşturan Galatasaray takımı futbolcularına ve teknik heyetine teşekkür ediyorum. Güzel oldu. İyi oldu.
açıklamaları nasıl değerlendirirsin peki? Sürekli bir hakem üzerinden, sürekli bir Fenerbahçe üzerinden açıklamalar geliyor.
Açıklamaları...
Özellikle Metin Öztürk tarafından.
Ya ben bunun yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla seni yakalaması gereken, seni bir gündeme, seni bir kaosun içine çekmesi gereken taraf arkanda gelen adam. Sen önde gidiyorsun zaten. Bakma arkana. Ama şuna hak veriyorum Furkan. Şimdi sen Hatay maçında bir pozisyon yaşanıyor. Osimhen'le offside'de olan oyuncu.
Hı hı.
Bence değil bu arada offside o. Şimdi sen orada ona offside vermiyorsun. Hiçbir şekilde incelemiyorsun. Vermiyorsun. Sen dönüyorsun burada Abdülkerim'e offside çalıyorsun. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz. Kayseri Spor maçında En-Nesyri'nin ayağını uzattığı pozisyonu hatırlıyor musun?
Evet.
Offside'ti.
Hı hı.
Arkadan Oğuz Aydın tamamladı. Şimdi sen buna aktif offside değerlendirmesi yapmayıp golü veriyorsun Kayseri Spor maçında Fenerbahçe'ye. Abdülkerim'in pozisyonunda Abdülkerim'in aktif offside'de olduğunu düşünüyorsun ve kaldırıyorsun.
Sence offside mı?
Bence En-Nesyri'nin pozisyonu offside. Çünkü kalecinin konumlanmasını etkiliyor ister istemez. Ama Abdülkerim'inki offside değil. Çünkü Abdülkerim yerinde duruyor. Yerinde durmasının tek bir, yani yanındaki savunmacıyı engelleyecek tek bir yönü var. O da kaleye doğru. Topu indiren Barış kaleye doğru durmuyor ki, tam arkalarında. Yani savunmacının koşu yolunu kapatmıyor Barış Alper'e doğru. Daha da ilgincini söyleyeceğim sana şimdi. İki pozisyonu değerlendiren hakem aynı hakem. En-Nesyri'nin offside pozisyonunu değerlendiren hakemle Abdülkerim'in offside pozisyonunu değerlendiren yan hakem aynı hakem. Ne yapacağız şimdi bunu?
Hani o hep söylediğimiz standart yok söylemi var ya.
Evet. Evet.
Haftalar geçtikçe önümüze çıkmaya devam ediyor.
Ya aynı hakem ya. Hani diyeceğim ki başka hakem olsa diyeceğim ki olabilir Furkan sen farklı düşünürsün, ben farklı düşünürüm. O anlık iki tane adam farklı düşünebilir. Ama aynı adam aynı, hatta bence birisi daha da offside olan bir pozisyon. Yani En-Nesyri'nin pozisyonu bence offside. Abdülkerim'in bence değil. Şey de değil bak. Öbürü de aynı. Hatay maçında yaşadığımız pozisyonla Abdülkerim'in pozisyonu aynı.
Hı hı.
Bence ikisi de offside değil. Ama yani bak düşünsene, benzer pozisyonlar örnek veriyoruz ve benzer pozisyon örnek verdiklerimizin hepsi Galatasaray aleyhine sonuçlanıyor. Fenerbahçe'nin de lehine sonuçlanıyor.
Hakem kararları demişken şunu da sormak istiyorum Erinç abi. İsim vermeyeceğim ama sen kim olduğunu anlayacaksın bence. Sosyal medyada bir yorumcu, bir eski futbol insanı. Osimhen'in penaltı pozisyonu hakkında da penaltı jokeri yine devrede tarzında bir tweet atmıştı.
Bilmiyorum kimin attığını.
Kayıttan sonra söylerim.
Tamam.
<laughs> Osimhen'in penaltı pozisyonu hakkında ne söylersin? Çünkü penaltı değil diyen birçok insan var.
Kim onlar? Derhal futboldan uzaklaştırılsın. Ve çok acil bir şekilde muayeneye alınsın. Hem psikolojik hem de göz muayenesine net bir şekilde. Yani bu adamların bence herhangi bir konuda yorum yapmaları falan cezai ehliyetleri yok muhtemelen. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz abi? Osimhen'in pozisyonunda penaltı değil diyen kim? Hakem yorumcusu var mı?
Hakem yorumcusu yok.
Yok değil mi? Tamam iyi. Allah'tan yok.
Oradan kurtardık.
Allah'tan yok. <laughs> Gözü kör olmuş. Holigan işler bunlar.
Metin Öztürk'ün açıklamalarını şu şekilde yorumlayanlar da vardı. Galatasaray şu an kötü bir süreçten geçiyor. Bir kaos ortamı var. Ve Metin Öztürk bu açıklamaları biraz Fenerbahçe'nin yaklaşabilme ihtimaline karşı önlem olarak.
Vallahi ben tekrar söylüyorum, bu daha büyük stratejik hata. Sen niye arkandakiyle ilgileniyorsun ki sürekli? Hayır bu arada şunu anlarım bak. Metin Bey sadece tek bir açıklama bu olsaydı o anlardım. Ama yani Metin Bey 2 aydır yatıyor kalkıyor Fenerbahçe, yatıyor kalkıyor Fenerbahçe. Ya bu kadar ilgilenmeyin abi. Gerek yok. Tamam bir tane olay hakkında bir şey söylersiniz. Belki bu offside pozisyonu muhabbeti vesaire bunlar hani bu dediğim şeye girmiyor. Dediğim kategoriye girmiyor. Ama yani yatıyorsunuz kalkıyorsunuz Fenerbahçe yatıyor. Ne gerek var abi?
Açıklamanın devamında da mesela yabancı var, futbola uzak, yabancı tarzında açıklaması da var Metin Öztürk'ün.
Yabancı yerlisi yok bu işin. İyisi kötüsü var. Al işte yaşadın. 3 haftadır yaşıyorsun işte. Garip garip kararlar. Ne oldu? Yabancı var.
Metin Öztürk de onu söylüyor.
Evet.
Yabancı var, futbola yabancı. Transfer gündemini de sormak istiyorum sana. Güncel iki isim daha düştü.
Hı.
Bunlardan bir tanesi Southampton forması giyen Kyle Walker Peters. Orada rakamlar nedir? Transfere ihtimal veriyor musun? Onunla başlayalım.
Şimdi şuradan başlayalım. Yine maşallah kapısını çaldığın oyuncunun ismi yine medyada saniyesinde. Yani Galatasaray yöneticileri bence artık telefonlarını bir kontrol etsinler. Böcek olabilir. Telefonları dinleniyor olabilir. Yani ben öyle olduğunu sanmıyorum ama bu kadar gerçekten yani bu kadar her attığınız adımın bu kadar basında medyada yer bulması inanılmaz ya. Yani bu kadar ya, bu kadar da yapmayın ya. Vallahi bak. Çok çok büyük zarar veriyorsunuz sürece. Her attığın adım ya. Hani şey olsa bak okey. Hani medyada çıkıyor ama bitiriyorlar yine. Hani iş bitiyor yine. Olsa okey. Ama yani yaz transfer sezonundan beri bu kaçıncı iş?
Fatih Terim zamanında da bir açıklaması vardı Fatih Terim'in. Kulübün içerisinden bilgi sızdıran insanlar var tarzında. Yani bu yıllardır olan bir şey aslında. Ama bu sene bambaşka bir seviyeye ulaştı.
Ya yıllardır olan bir şey bak her zaman olur o. Ama yöneticinin görevi bu haberleri korumaktır. Gazeteci yapar haberini. Bak gazeteciyle alakalı hiçbir şey yok. Sorun yok. Gazeteci dediğin yakalar haberini yapar. Umrunda olmaz normalde. Normalde. Umrunda olmaz. Yok transfer süreciymiş bilmiyorum. Kardeşim benim işim haber yakalamak. Yakaladım yaparım. Yöneticinin işi de korumaktır. Ama bizimki şey hani kapı kilidi var ya Cheetos'la şey yapmışlar. Cheetos koymuşlar kapı kilidine.
<laughs> Evet.
Bizim transfer haber güvenliği bu. Maşallah menajerden çıkıyor.
Yöneticiden çıkıyor. İşte benim kulübün içindeki profesyonellerden çıkıyor. Maşallah yani Mikautadze işi geliyor, masaya konuyor, bir saat sonra Twitter'a düşüyor. Birisi çıksın bana söylesin ya bu nasıl oluyor? Nasıl olduğunu söylesin bana birisi.
Senin bir fikrin var mı peki?
Var tabii ki canım. Bas bas bağırıyoruz. Ya siz işinizi yapın, tamam mı? İşinizi yapın. Başarılı bir şekilde gerçekleştirin. Vallahi billahi sizi öyle bir överim ki aklınız başınızdan alır. Hakikaten bak. Böyle olursunuz ya. Ulan beni kimse bu zamana kadar övmemişti falan demiş dersiniz.
Ben hiç bu kadar övgü almamıştım.
Söz veriyorum ya bak.
<laughs>
Söz veriyorum size ya. Yapın işinizi. Kimseye haber vermeyin. Kimsenin işte ne bileyim Twitter hesaplarında bilmem ne görmeyelim. Yönetimin Osimhen'i görmeyelim. İşte ne bileyim bilmem ne şöyle iyidir böyle iyidir falan görmeyelim Twitter hesaplarında. Bak söz veriyorum ya buradan aha bak şu mikrofona sizi öyle bir öveceğim ki siz diyeceksiniz ki beni kimse böyle övmedi.
Ben hayatımda böyle övgü almadım. Değil mi?
Aynen öyle. Bak. Ya biliyorsun Furkan, olumluyu, daha iyiyi, daha güzeli, işte daha insanların içini açacak konuları konuşmaya daha böyle hevesliyiz biliyorsun. Sevdiğim, beğendiğim adamı da övmekten geri durmam yani. O yüzden diyorum tekrar vallahi hiç ihtiyacınız yok. Yok yönetimin Osimhen'iymiş, yok bilmem neyin çok iyiymiş, canmış, ciğermiş falan filan, bunlara hiç ihtiyacınız yok. İş bitirmeniz. Siz işinizi bitirin. Ben burada bak yemin ediyorum o yazılan tweetler var ya, dersiniz ki biz boşuna yapmışız bunu. Biz bir tane transfer bitirseymişiz bu adam bizi zaten ne övecekmiş be falan diyeceksiniz. Vallahi bak hiç ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Yani her yönetici ayrı yere savrulmuş. Ya beni ilgilendirmez yönetici falan ha. Furkan. Beni Okan Hoca ilgilendirir, beni futbolcular ilgilendirir.
Tabii ki.
Yöneticiler işini yapacak. Teknik heyete saha içindeki futbolculara yardımcı olacaklar. Yöneticiler teknik heyete, futbolculara destek olmak için oradalar. Lütfen herkes elinden geldiğince destek olsun. Yani biz gerçekten bak Galatasaray taraftarı hakkınızı verir. Hiç merak etmeyin ya. Hiç merak etmeyin.
Bu zamana kadar da verdi.
Verdi. Galatasaray taraftarı hakkınızı verir. Gerçekten siz her şeyi gizleyerek, saklayarak, elinizden geldiği kadar gizleyerek, saklayarak. Tabii ki sızanlar olabilir. Transfer haberi dediğin sızabilir, sorun değil. Ama yani benim gözüme soka soka ben o transfer haberlerinin nasıl sızdığını görüyorum yani. Sizin de görmeniz lazım. Fenerbahçe transferleri sızıyor mu Furkan?
Hayır.
Neden?
Orada bence süreç iyi yönetiliyor.
Şimdi Fenerbahçe transfer haberleri sızmıyor da sence Fenerbahçe muhabirlerinin o transferlerden haberi yok mu?
Oradaki olay nasıl oluyor o zaman?
İşte onu da sevgili yöneticilerimiz ölçüp tartıp bitsin.
Yöneticilere ev ödevi.
Evet. <laughs> Yani biz artık timeline'de alıştık ha ev ödevlerine. Yöneticilere ev ödevleri. 1. Transfer nasıl saklanır? 2. Nasıl açıklanır? 3. Medya ile iletişim.
Çok önemli bir ders.
Evet yani valla bak muhabirlere de tavsiyem benim. Kimse girmesin abi transfer haberi işine. Çok yarı yolda kalırsınız bu yönetim yüzünden. Hakikaten bak.
Biraz sakince beklemekte fayda var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kyle Walker Peters'ı sormuştun herhalde.
Onu sormuştum. Ondan önce Okan Buruk'un bir açıklaması var. Gaziantep deplasmanında daha iyi bir kadroyla olmamız muhtemel. Oyuncularla görüşüyoruz. En kısa zamanda sona ereceğini düşünüyorum. Biz sıradan oyuncu almak istemiyoruz. Önemli oyuncular almak istiyoruz. Başkanımızın, yöneticilerimizin çabalarını görüyorum deyip Kyle Walker Peters'a bağlayabiliriz.
Evet doğru. Sıradan oyuncu almak istemiyorlar. Doğru. Ama işte sorun şurada. Sıradan oyuncu almak istemiyorsan sıradan bir transfer harekatı da yürütmemen lazım. Şimdi ben duyduğum kadarıyla mesela Gardi'ye yetki veriliyor. Ya sanki Gardi Sportif AŞ Başkanı vekili gibi bütün süreci o yönetiyor. Ya öyle bir şey olabilir mi? Gardi aracılık eder. Görüşmeyi siz yaparsınız. Oyuncuyla siz görüşürsünüz. Kulüp görüşür oyuncuyla. Gardi aracılık eder. Tıkanan yerleri çözmeye çalışır. İşte kulüp tarafını çözmeye çalışır. Başka bir prosedürü halletmeye çalışır. Vesaire vesaire.
En basitinden Geleduya transferi aklıma geliyor.
Ama aynen öyle. Ama öldürücü darbe Galatasaray yöneticisi vurmalı transfere. Öldürücü darbeyi. Şimdi bakıyorsun Icardi, Mertens, Torreira, ne bileyim Angelino. Bu transferlerde Gardi yok muydu?
Vardı hepsinde.
Vardı. Hepsine Gardi aracılık ediyordu değil mi?
Evet.
Vardı. Ama öldürücü darbeyi Erden Timur vurdu. Angelino ile gitti. Barcelona'da görüştü. Van Danara'yı getirdi İstanbul'a, tatil yaptırdı İstanbul'da.
Icardi'den önce Van Danara ile görüştü zaten. Önce onu ikna etti.
Torreira'nın menajeriyle birebir iletişimde olan Erden Timur'du. Ama hepsinde aracı Gardi'ydi.
Hı hı.
Yani bağlantıyı kuran, belki küçük nüansları halleden vesaireler falanlar filanlar Gardi'ydi. Ama öldürücü darbeyi Erden Timur vuruyordu. Bak Erden Timur ismine takılma. Herhangi bir isim. A, B, Ahmet, Mehmet. Galatasaray yöneticisi son hamleyi, son işte o oyuncuyla son görüşmeyi falan Galatasaray yöneticisi yapar. Ama bizde şey gibi bir durum var yani, hani menajere verelim işi, menajer bize son desin ki tamam imzaya kaldı. Şu an böyle yönetiliyor bence. Bence değil, duyduğum kadarıyla böyle.
Böyle. Yani benim tahminim o.
O zaman bu yüzden gecikiyor zaten. Doué'ye o kadar ya bak işte Doué'ye 4 kere falan oluyor olmuyor haberleri çıktı, hatırlıyorsun değil mi?
Tabii ki evet.
Tamam bitti. Doué Galatasaray'da dediler. Sonra dediler ki bir sıkıntı var. Sonra dediler ki yine Doué Galatasaray'da. Yeni sağ beki Galatasaray'ın. Tekrar sıkıntı çıktı. Sonra en son olmadı. Niye olmadı sence bu? Ya niye bu kadar ha Galatasaray'da ha değil, ha Galatasaray'da ha değil durumu oldu? Bu yüzden işte. Çünkü Zalewski de aynı şekilde oldu.
O zaten skandal.
Böyle oldu bak. Hadi gelin. Oldu. Gidildi. Meğerse hadi gelinlik bir durum yokmuş.
Kendi kendine gelin güvey olmuş.
Evet. Ne oldu şimdi?
Bunların sebebi işte tam da anlattın.
Kaç kere de anlattık. Ama bak şimdi buradan sonra nasıl olacak bilmiyorum. Galatasaray Sportif AŞ iki tane yöneticisine, transferle bağlantısı olan iki tane yöneticisine gerçekten ciddi tepki var. Birisi Sayın Abdullah Kavukçu, birisi İbrahim Hatipoğlu. İki yöneticiye de tepki var şu an. Ama şeyi de anlayabiliyorum. Bazı tepkiler bazı yönlendirmeler içeriyor. Onu da anlayabiliyorum.
Hı hı.
O işlere de bence girmesinler kimse. Kimse girmesin. Bak yönetici gider. Yönetici bugün var, yarın yok. Yönetici kalmaz. Yönetici de taraf tutmayın. Benim tarafım Okan Hoca. Transfer döneminde hep öyleydi de benim tarafım Okan Hoca. Okan Hoca'yı üzmeyin, gerisi hallolur. Okan Hoca'yı üzmeyin, sevindirin.
Yemin ediyorum sizi var ya öyle bir överim ki.
Yine bir övgü.
Şaşırırsınız bak. <laughs> Yemin ediyorum dersiniz ki şöyle olur bak. Ya bu çocuk 2 hafta önce bize o kadar laf söylüyordu. Neler demiş ya falan dersiniz ya.
Hak edeni hak etti.
Tabii ki canım. Övmeye teşne bir adamım ben. Vallahi bak. Siz yeter ki iyi iş yapın yani.
En iyi ben biliyorum.
Evet. Yeter ki iyi iş yapın. Yeter ki hocamı üzmeyin. Benim tek referansım var. Okan Hoca'yı memnun edebiliyor musunuz transferde? Edemiyor musunuz? Tek şeyim bu. Referansım bu.
Son olarak Kyle Walker Peters'da oradaki rakamları konuşalım seninle. Bir de işin Pavlovic kısmı var.
Hı hı.
Galatasaray kiralamak istiyor ama Milan kiralamak istemiyor.
Ben Milan'ın neden satmak istediğini gerçekten hiç anlayamıyorum ya Pavlovic'i. Benim kafamda bir türlü o Pavlovic işi oturmuyor yani.
İyi bir stoper.
Tam kiralamak istemiyor, eyvallah anladık. Yani ben olsam tam tersine kiralamak isterim. Yani çünkü birinci çok iyi bir stoper.
Evet.
İkincisi oynuyor bu adam. Son maçlarda özellikle oynamaya başladı.
Evet.
Özellikle Conceição'nun gelmesiyle beraber oynamaya başladı ve iyi de performans veriyor.
Hı hı.
Açıkçası ben bu haberlerin altı bana biraz boş gibi geliyor. Mantık kuruyorum. Şeyden bilgi değil bu. Ama yani Milan'ın oynayan stoperi son işte 3-2 yendikleri Parma maçında 3. gol onun kafasıyla geldi. Tam gol onun değil ama ona yazılmadı ama hani orada stoper olarak son dakikada 90+5'te o kafayı atmak falan filan şey yani iyi işler.
Hı hı. Katkısı var.
Ama bilmiyorum, bana çok mantıksız geliyor Pavlovic kısmı. Zaten bir de Galatasaray'ın sürekli savunmaya değil de hücuma bir adama çok ciddi bir yatırım yapılacağı konuşulurken bilmiyorum.
Kyle Walker Peters.
Kyle Walker Peters da zaten hani çokça konuşuldu bu. 4 ay kaldı sözleşmesinin bitimine ve takımın da durumu kötü. Üstüne 20 milyon euro, 15 milyon euro civarı bir piyasa değeri var. Yani aslında şu an yazın almaya kalksan bu adamı 15-16'ya falan alacaksın tahminen. O yüzden de kulübü de 8 milyon euro civarında bir bonservis istiyor. Galatasaray da bunu düşürmeye çalışıyor diye biliyorum. Ama işte bence sağ bek ihtiyacı olan Türkiye'de bir kulüp daha var. Hangi takım sence? Yani Mert Müldür'ün sakatlığından sonra. Osayi'nin de formsuzluğu ve Mourinho'nun beğenmediğini hesaba katarsak
Fenerbahçe'nin devreye girebileceğini mi düşünüyorsun?
belki de girdiğini.
İddialı.
İşte ha bak, duydun mu haberini hiçbir muhabirden? Fenerbahçeli muhabirden?
Hayır.
Savunmam bitmiştir Hakim Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir timeline oldu. Erinç abi ağzına sağlık.
Evet, güzel bir timeline oldu. Senin de ağzına sağlık Furkan.
Bir sonraki timeline'da görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere. Yeni stüdyomuzun hatırına güzel bir yorum sayısı ve beğeni rica ediyoruz. Tabii ki hype'larınızı da eksik etmeyin. Ajax maçından sonra ilk 8'e kalmış bir Galatasaray'la beraber tekrar bir timeline yapacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Umarım kazanır ve o timeline'ı çekeriz. Tekrar teşekkür ediyorum. 3 puan cepte diyorsun masada. Tekrardan ağzına sağlık Erinç abi.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.